Ruslar dokuz Mayıs Zafer Günü'nü kutlayacak. Hitler Almanyası'na karşı kazanılan zaferi kutlamak için her yıl düzenlenen törenlerin bu yıl Ukrayna Savaşı'ndan dolayı daha görkemli geçmesi bekleniyor.
Rusya bin dokuz yüz kırk beşte Nazi Almanyası'na karşı kazandığı zaferin dokuz Mayıs'ta yıl dönümünü kutlamaya hazırlanıyor. Zafer Günü adı altında yapılacak törenler için son provalar da tamamlandı. Putin, Ukrayna Savaşı'nda halkın desteğini de kazanmak istediği için gösterilerin bu yıl her zamankinden daha gösterişli olması bekleniyor. Tverskaya Caddesi üzerinde Kızıl Meydan'a doğru ilerleyen askeri araç ve silahlar her kesimden insanı meydana çekti.
Посещаю данные репетиции.
Her yıl provalara gidiyorum. Ukrayna topraklarında devam eden askeri operasyon nedeniyle bu yılın daha özel olduğunu düşünüyorum. Bugün ordumuzu desteklemek için bu bayrağı sallıyorum. Umarım her şey bir an önce biter ve her şey yoluna girer.
Bazı Moskovalılarsa barış istediklerini söyledi.
Ну, о людях, от которых
Yöneticilerin bu çatışmayı sona erdirmek için gereken rollerini bir an önce oynamalarını umuyorum. Hiç kimse bu durumun uzun sürmesini istemiyor. Özellikle de çatışmadan muzdarip olan insanlar.
Bu yıl Kızıl Meydan'daki ana geçit törenine yaklaşık on bir bin kişi, yüz otuz bir tür silah ve askeri teçhizatın yanı sıra yetmiş yedi uçak katılması bekleniyor.